Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki Aralık tarihli yabancı takas oranları raporumuzu inceleyeceğiz. Yabancı takas raporumuza geçmeden önce menkul kıymet istatistikleri verilerine göre geçtiğimiz hafta yabancı yatırımcılar hisse senetlerinde yetmiş bir nokta dokuz milyon dolarlık net alım yaparken yılbaşından bu yana toplamda bir nokta kırk üç milyar dolarlık net alım yaptığını görüyoruz. DİBS tarafında ise grafik yabancı yatırımcıların karışık eğilimi olduğunu gösteriyor. Haftalık bazda iki yüz otuz dokuz nokta bir milyon dolarlık net alım gerçekleştirilirken yılbaşından bu yana tahvillere yönelik toplamda beş milyar dolarlık net giriş dikkat çekiyor. Bu verilerle birlikte yabancıların işlem yaptığı hisse senetlerine baktığımızda yabancı takas oranı raporumuzun verilerine göre BIST otuz endeksinde Koç Holding, T R Alt, Anadolu Efes, Migros ve Tofaş paylarında son dönemde yabancıların pozisyon artırdığı, Astor paylarında ise pozisyon azalttığı dikkat çekiyor. Tablomuzdaki verileri incelediğimizde yabancı alımlarının üç dönemde de yoğun olduğu pay senetlerinde T R Alt, İş C T R ve Tofaş yer alırken yabancıların üç dönemde de satım tarafında olduğu paylarda ise Astor, Sasa ve gübre fabrikaları olarak karşımıza çıkıyor. BIST yüz yabancı takas oranı en çok artan ve azalanlar tablomuzu incelediğimizde Efor ve T R Alt son altı aylık dönemde yabancı takasındaki düzenli artış ile Astor son üç aylık dönemde yabancı takas oranı devam eden düzenli azalış ile devam etmektedir. Haftalık yabancı takas değişimleri tablomuzdaki ilk üç şirket listesinde Efor yüz doksan bir baz puan, Katılım Ev yüz seksen yedi baz puan, Koç Holding yüz altmış iki baz puan artış gösterirken Eczacı İlaç yüz yetmiş beş baz puan, Astor yüz altmış üç baz puan ve Trabzonspor yüz elli iki baz puan azalış gösterdi. Bugün açıklanan verilere göre ise yabancı takas oranımız yüzde otuz altı olarak karşımıza çıkıyor. Bu haftalık raporumuzu anlattık. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, sağlıklı günler dileriz.